Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği diyeceğiz. 1. Laboratuvarda uyulması gereken kurallar. Şimdi biz bu kuralları tek tek yazacak olsak buradaki gibi bir sayfa değil 5-6 sayfa yazmamız gerekirdi. Özet geçtim. Aslında özetleri ezberleyecek olsan yine çok zor. Bu yüzden şöyle basit bir mantık gütmeni istiyorum. Sağlığın için tehlikeli ve zararlı olanlar yapılmaması gerekenler, sağlığını ve seni koruyacak şeyler yapmaksa yapılması gereken şeyler. Tamam mı? Ayrımın bu. Zararlıysa, tehlikeliyse uzak duracaksın, faydalıysa yapacaksın. Ben yine de burayı hızlıdan bir okuyarak geçeyim. Üzerinde tartışa tartışa. Laboratuvarda deney başlamadan önce föy okunur. Niye föy okuyor laboratuvarda? Çünkü deney bir hazırlıklı olması lazım. Hangi malzemeler var ve o malzemelere göre önlem alması gerekiyor öğrencinin. Bu yüzden bir föy okuyorsun. Bu kurallardan birisidir. Laboratuvarlarda önlük giyilir çünkü üzerine bir şey sıçrayabilir. Düşünsene, önlük dediğin şey 30-40 lira, artık fiyat artmış olabilir. Eskiden öyleydi. Ama giydiğin bir pantolon, bir gömlek daha pahalı olabiliyor. Doğal olarak daha ucuz olan önlüğü gözden çıkartabiliyorsun. Bu yüzden önlük kullanılıyor. Üzerindeki kıyafeti korumak için. İlk yardım çantası ve eczacı dolabı ile bilgi edinilmeli. İlla ki bir şey kırılabilir, düşebilir, elinizi keser, bilmekte fayda var. Deney esnasında sıçrayan kimyasal madde deriyle temas ettirilmeden temizlenir. Yani eldiven kullanırsın. Hava çıkışı olmayan hiçbir sistem çalıştırılmaz. Çünkü burası kimya laboratuvarı. Gaz çıkışı çok olur. Dikkat etmen gerekiyor. Kimyasallar çeker ocakta. Çeker ocak dediğim şey aspiratör gibi bir şey. Oralarda buharlaştırılıyor. Çünkü gaz çıkışı sizin solunum yolunuzu tahriş edebilir. Yanıcı maddelerin yanında alev kullanılmaz. Yani bir zahmet kullanmayın, yoksa ciddi ciddi yanabilirsiniz. Ya hocam böyle sakarlıklar oluyor mu? Kimya laboratuvarında arkadaşlar çok ciddi tehlikeli olaylar yaşanıyor. Hatta bundan birkaç hafta önce Serkan Hoca'nın yanına geçmiştim. Serkan Hoca biliyorsunuz bizim Gazi Üniversitesi'nde profesör olarak devam ediyor, akademisyen. Onun hemen odasının karşısında organik kimya laboratuvarı var. Kızın birisi gözüne amonyak sıçratmış. Yani gözüne amonyak geliyor. Gözü çok fena bir şekilde tahriş olmuş, görme tehlikesi kaybı var şeklinde ifadeler vardı. Acil hastaneye kaldırmışlar. Yani çok başa gelinen bir şey aslında. Yani yabana atılacak kurallar değil bunlar. Hatta şöyle diyeyim, benim elimde şurada bir iz vardır. Bu izi bir deneyde yaktım. Yani deney yaparken roket yakıtı yapıyordum öğrencilerle. Üzerime yakıt döküldü. Çok sıcak bir şey zaten. Elimi daha da fazla yakmasın diye hemen şöyle sıyırttım ve derisiyle birlikte komple elime atıp kenara koymuştum. İzi hala duruyor. Bak çok güzel ellerim var. Zamanında ben bununla kızlar falan tavlıyordum yani. Şu ansa bakılacak hali kalmadı. <laughs> Yani bu özelliğini kaybettik. Evet.
Kimyasal maddeler ve kullanılan araç gereçlerle şaka yapılmaz. Bak burası çok önemli. Laboratuvara götürdüğüm zaman aynı sıkıntıyı ben de yaşıyorum. Herkes bir yere saldırıyor. Çok tehlikeli. Aman dikkat edin. Öğretmeninizi de zor durumda bırakmayın. Prizler doğrudan kullanılmaz. Elektrik gereken deneylerde güç kaynağı kullanılır. Çünkü kullandığınız cihazın voltajı düşük olabilir. Siz ana hattan daha yüksek voltaj vererek onun zarar görmesine neden olabilirsiniz. Kimyasallar deriyle temas halinde ise suyla yıkanır. Laboratuvarda yiyecek ve içecek bulundurulmaz kesinlikle. Kimyasallar tadılmaz, koklanmaz. Bak çok önemli. Asitin üstüne su dökülmez. Çok karşına çıkar burası. Tamam mı? Suyun üzerine asiti yavaş yavaş dökeriz. Asitin üzerine su dökersen asit sıçrar ve seni yakar. Çok tehlikelidir. Deneyden sonra çalışan alan temizlenir. Her kullanımdan sonra tüm malzemeler yerlerine konur. Sıvı kimyasallar zemine en yakın yerde saklanır. Hani dökülürse yukarıdan aşağı dökülüp altındakilere zarar vermesin diye direkt en alta koyuyoruz sıvı kimyasalları. Kimyasalların konulduğu kapların üzerine içindeki maddenin ismi ve tehlikesi yazılır. Kimyasal atıklar lavaboya değil atık kabına dökülür. Ya hocam işimiz bitti, lavaboya dökelim mi? Hayır, atık kabına döküyorsun, geri dönüşüme gidiyor onlar, tamam mı? Geçelim, aşağıda iki tane örneğimiz var. Onlara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kimya laboratuvarlarında uyulması gereken kurallardan biri olamaz? Kimyasal maddelere çıplak elle temas edilmemelidir. Evet. Değil mi? Çıplak elle yapmıyorsun. Eline zarar verebilir. Laboratuvarda yiyecek tüketmiyorsun. Az önce söyledik. Asit su karışımı elde etmek için asit üzerine su eklenmelidir. Hayır, su üzerine asit ekliyorsun yoksa sıçrar demiştik. Önemli demiştik ve bak buraya da soru olarak koyduk. Cevap C seçeneği. D'ye de bakalım. Yanıcı maddelerin yanında alev kullanılmamalıdır. Doğru, alev alabilir ortam. Kimyasal maddeler koklanmamalıdır. Eğer kötü kokulu bir şeyse mesela amonyak bir koklasanız burnunuzu ciddi manada tahriş eder. Bu da doğru bir ifade. Örnek 26'ya geliyorsun. Bir kimya laboratuvarında işlemlerden hangileri uygulanmalıdır? Kimyasal atıklar lavaboya değil atık kabına dökülmelidir. Aynen öyle. Önlük giyilmelidir. Kesinlikle önlük giyiyoruz. Sıvı kimyasallar yüksek raflara konmalıdır. Hayır, rafların en altına koyuyorduk bunu. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği oluyor. Şimdi uyulması gereken kurallar özetle böyleydi. Bir de laboratuvarda dikkat edilmesi gereken kişisel güvenlik işaretleri var. Bunlara bakalım. Isı güvenliği demiş. Bak böyle görsellerde şu beyaz olan noktaya odaklan. Beyaz olan noktada ne var? Eldiven var. Eldiven elin yanabilir. Dikkat et. Isı güvenliği. Tamam mı? Şurada bak beyaz nokta ne? Göz, gözlük. Göz güvenliğini al diyor. Gözüne bir şey sıçrayabilir. Beyaz noktamız elbise. Elbise güvenliği, üzerine bir şey sıçrayabilir. Dikkat et. Elbiseni giy. Tulum tarzı bir şey giy diyor. Bıçak gibi kesici alet var bak burada.
Direkt kesici cisim güvenliği al diyor sana. Sıcak cisim güvenliği, burada cisim sıcak, amana dikkat et diyor. Cam malzemeleri ifade eder bu. Cam malzeme var, kırılabilir, dikkat et. Alev gördüğün gibi yangın güvenliği al diyor. Şu kuru kafayı gördüğün zaman toksik, zehirli ifadesi var. Dikkat ediyorsun, toksik veya zehirli olabilir. Hani elektrik direkten başında vardı ya, elektrik çarpar ifadesi değil bu. Toksik ve zehirli demek. Ama buna dikkat et. Priz var, elektrik güvenliği diyor. Elektrik güvenliğini alacaksın. Doğrudan ne yapıyordun? Elektrik almıyordun. Bir güç kaynağından elektrik alıyordun. Buraya da geçiyoruz. Gelelim bir de kimyasal maddelerin etiketlenmesinde kullanılan güvenlik işaretlerine. Bu geçtiğimiz yıllarda sınav sorusu olarak sorulan yerlerden birisi. Bizim için oldukça önemli. Şu ünlem ifadesini görüyorsan zararlı ve tahriş edici madde demek. Yani bir kabın üzerinde bu ifade varsa bu madde tahriş edicidir, zararlıdır. Aman ha. İyi havalandırılan ortamlarda kullanılabilir. Vücutla temas etmesi halinde vücut bol bol suyla yıkanmalıdır. Örnek olarak böcek ilaçları verilmiş burada. Alevi görüyorsan yanıcı maddedir. Dikkat et. Bak bir tane daha alev vardır hemen bunun bir altında. Bu da yakıcı madde. Şöyle o'lu olan oksitten aklına gelsin. Oksitleyici, yakıcı madde. O'suz olan yanıcı madde. Yanıcı ve yakıcı. Okey. Buraya dikkat ediyorsun. Patlayıcı madde, bak güm diye patlaması, sağa sola bir şeyler saçılmış. Bunu gördüğünde patlayıcı madde ifadesini kullanıyorsun. Şöyle 3 yapraklı yonca görürsen, çıkmış bir soruydu bu. Radyoaktif madde demektir. Radyoaktif madde ise ne yapıyorsun? Bu bölgelerden uzak duruyorsun. Özel kıyafetler giyiyorsun. Örnek olarak uranyum, plütonyum radyoaktif maddelere örnek verilebilir. Yakıcı maddeyi söyledik. Bak ağaç yapraklarını dökmüş, balık ölmüş. He, ne olmuş? Çevre zarar görmüş. Çevreye zararlı madde işareti bu. Dikkat ediyorsun. Geçelim diğer sembollerimize. Kuru kafa az önce de söylemiştik. Zehirli yani toksik madde sembolü. Bak aşındırmış, tahriş etmiş, korozif, aşındırıcı madde ifadesinde bu. Eğer insan içerisinde şu şekilde böyle şey varsa, ne yıldız gibi de bir şey değil ki bu. İşte şunu görürseniz, şu ifadeyi görürseniz kanserojen maddedir diyoruz. Zaten çok karşınıza çıkacak bir şey değil. Şimdi güvenlik sembollerimiz de bu şekildeydi. Bunlara piktogram da denir. Güvenlik piktogramları böyleydi. Gelelim bunlarla alakalı sorulara. 27. örneğimiz. Yukarıdaki güvenlik sembollerinin karşısına anlamları yazıldığında aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır? Bak balık ne olmuş? Ölmüş. Çevreye zararlı. Gitti. Alev varsa yanıcı. Gitti.
Bu varsa aşındırıcı, korozif gitti. Zehirli, değil mi? Toksik, zehirli gitti. Patlayıcı ifademiz var mı? Hani bomba gibi etrafa saçan bir şey yok. A seçeneği boşta kaldı. 28. örneğe bak. Bir deney için gerekli kimyasal madde listesi aşağıdaki gibidir demiş. Zatça, tuz ruhu, potas kostik, asit ve baz var burada. Bunlar neydi? Aşındırıcı maddeler. Asit çünkü. Aşındırıcıdan dolayı aşındırıcı işareti aşağıda aramamız gerekecek. Soruyu okuyalım. Buna göre bu deneyde gerekli kimyasal maddeler için aşağıdaki güvenlik sembollerinden hangisinin kullanılması en doğrudur? Aşındırıcı demiştik. Aşındırıcı seçeneğimiz B seçeneği. Bu radyoaktif, bu yakıcı, patlayıcı, yanıcı. Değil mi? Geçiyoruz burayı da. Örnek 29. Son iki örneğimiz olsun bu da artık. Yukarıda verilen kişisel güvenlik işareti ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Baktığın zaman beyaz noktalarda gözlüğe bakıyordun. Gözlük var. Beyaz noktalar gözlüğü oluşturuyor. Gözle alakalı bir dikkat edilmesi gereken husus var burada. Gözlüksüz çalışılırsa göz sağlığı için zarar vericidir diyor. Evet, doğru. Sadece deney düzeneğine bakarken gözlük takın. Hayır. Laboratuvardayken hani kimyasal bir taşırken de gözlük takman gerekir. İki yanlış. Laboratuvarda gözlük takmak isteğe bağlıdır. İsteğe bağlı değil. Mutlaka takmanız lazım. Hatta az önce bununla alakalı bir örnek dahi vermiştim. Yakın zamanda birisinin başından geçen olay. Bu da şey gibi oldu. Aynı benim kaynım. Yani böyle direkt her şeyi bir hikaye bağlayan amcalar, akrabalar falan vardır ya. Onun gibi oldu gerçi. Cevap yalnız bir A seçeneği. 30. soru. Yukarıdaki güvenlik işaretiyle ilgili hangileri doğrudur? 3 yapraklı yonca. Hocam şansım döndü. 4 yaprakla mı dönüyordu? Nasıl oluyordu? Gerçeğini hatırlamıyorum. Bilen yorum olarak yazsın. Biz bunu 3 yapraklı yonca ve şansımızın dönmediğini söyleyelim. Çünkü radyoaktif madde nereye şansımız dönüyor? Hastanede röntgen odalarında bulunur. Evet, görüyoruz bunu. Çünkü röntgen çekilirken radyoaktif sinyaller etrafa saçılıyor. Canlı dokularında kalıcı hasarlara neden veriyor. Evet, doğru bir ifade. Kauçuk eldiven kullanarak temas edilmelidir. Biz buraya ne yapıyorduk? Temas etmiyorduk. Hangisi yanlıştır diyor. B seçeneği yanlıştır. Yani yalnız 3 yanlıştır diyeceğiz. Böylelikle bu dersin de sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.